irfan, kültür, kitap, elbette bunları hocalarımıza borçluyuz. Onlar ilim erbabı, talebeler yetiştirdiler ve emekli olmalarına rağmen yazılarına devam ediyorlar. Çok değerli bir konuğumuz var yanımızda. Ben şu anda Devr-i Alem TV'nin canlı yayınındasınız ve şu an dünyaya hitap ediyoruz. Gebze'den Devr-i Alem TV ve Kocaeli Gebze TV olarak. Muhsin Bozkurt hocamız bizimle ve şu an Gebze gazetemizin de yazarı, ayrıca Devr-i Alem programının da tarih danışmanlarından çok değerli hocamız. Biz sizi bir kısaca tanımak istiyoruz. Kimdir Muhsin Bozkurt?
Bozkurt kısaca başlangıçtan beri idealim öğretmenlikti. Öğretmenlik yaptım üniversitede yıllarca. Öğrenmek ve öğretmek en büyük idealimdi. Hatta İstanbul'da yetiştiğim halde birçok işleri reddederek de öğretmen olmayı yeğlemiştim. Bundan da çok memnunum. Hem okuyup hem okuduk hem öğrettik. Hakikaten çok güzel geçti. Her gün ilk defa derse girer gibi girdim. Her gün aynı heyecanı tattım. Hiç bıkmadım, hiç usanmadım. Gerçekten zaten Hazreti Ali'nin sözünü biliyorsunuz. Bana bir kelime öğretenin, değil mi? Bakın biz de o manada hep ekmeye çalıştık. Biçtik ve şu anda Türkiye'nin her tarafında gerçekten ortaokul, lise, bilhassa lise tarih öğretmenleri, talebelerim var. Hatta Başbakanlık arşivinde çalışan talebelerim var.
Efendim ilk öğretmenliğe nerede başladınız? Aslen nerelisiniz efendim?
Aslen Ordu Mesudiye.
Mesudiye. İşte Türklerin diyarı, Oğuzların, Çepnilerin diyarı.
Hep bir yerde. Evet, evet, aynen öyle.
Efendim nereyi okumuştunuz? Nereye mezunusunuz?
En sonunu.
Evet. Yok hayır, nerelerde okuduk? İlkokulu nereden bak?
İlkokulu İstanbul Kumkapı'da başladım. Mesudiye'nin o zamanki Afan Köyü'nde bitirdim. Sonra tekrar İstanbul'a dönüp Bakırköy Ortaokul, Bakırköy Lise, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü mezun oldum.
Sene kaç?
Yani 75'ler, falan, evet.
Mezun oldunuz, evet.
Sonra Dicle Öğretmen Lisesi'nde tarih öğretmeni olarak tayin oldum.
Diyarbakır, Ergani.
Diyarbakır, evet.
Diyarbakır, Ergani Dicle tarih öğretmeni.
Orada 2 sene kadar 76, 77, 75, 77 kısaca.
Sene kaç? 70 mi? Nasıldı hocam o zaman o Diyarbakır? Bugünkü gibi o tantanalar vesaire.
Yok, başlangıçları vardı. Şu şekilde vardı, sinsi bir şekilde vardı ve dolaylı yoldan vardı. Başka isimler adı altında vardı. Ben tarih hocası olmam hasebiyle rahatsızlar benden, benim derslerimde. Hatta belki tuhaf olacak ama orada Allah korudu bizi yani. Gerçekten ben şahsi bedeni bir şeyim yok. Tehdit edildim, öldürmek istendim.
Allah Allah.
Diyarbakır'da keza linç edilmek istendim. Ben halen hayatta kaldığıma şaşıyorum şahsen.
Allah Allah.
Çünkü biliyorlar şeyden dolayı tabii biz bölücülüğe karşı olduğumuzdan dolayı, birlik beraberlikten yana olduğumuzdan dolayı, Osmanlı meftunu olduğumuzdan dolayı, şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin bekasının devamından yana olduğumuzdan dolayı bu rahatsızlık uyandırıyordu.
Neden mi? İlim irfan sahibi olmuş?
Zaten o zamanki Dicle Öğretmen Lisesi daha önce 7 senelikti. Ben gittiğimde 6 sene olmuştu. Direkt öğretmen çıkarıyordu. O yüzden bunlar öğretmen çıkmayız bir şey olur diyerekten temkinli hareket ediyorlardı. Ama sinsi olarak kendilerini hep bugünlere hazırlıyorlardı.
Peki nereye gittiniz ondan sonra hocam?
Ondan sonra Atatürk Üniversitesi'ne geçtim. Tarih bölümünde, evet, Osmanlıca hocası olarak geçtim.
Erzurum Atatürk Üniversitesi Tarih Bölümü.
Orada 13 sene, tabii sadece Osmanlıca hocalığı değil, İslam tarihi hocalığı yaptım. Başka derslere de geçtim. Ondan sonra da Van'a geçtim. Öğretim görevlisi olarak. Oradan da Van 100.
Van 100. Yıl Üniversitesi.
Yıl Üniversitesi'nde de 10 yıl yine tarih bölümünde hem İslam tarihi hem eğitim fakültesinin tarihi, Sivas İnkılap tarihi birçok derslere girdim. Daha çok branşım Osmanlıca hocalığı yapıyorum.
Van nasıldı hocam o zamanlar?
Van aslında Türkiye'nin çok şirin, çok güzel, tabiatı enfes, insanı da hoş olan, çünkü genelde insanından kaynaklanmıyor bu. Yani bugün dahi öyle. Ama bir grup onlar namına maalesef insanımız huzursuz ediyor. Aslında burada asıl güç durumda olan Doğu ve Güneydoğu insanımız. İnsanımızın hiç kimseye bir alakası şey yok, alıp vereceği yok. Kürttür, Kürttür böyle bir şey yok. Herkes işinde, gücünde, dilinde yaşıyor, dilinde konuşuyor. Gayet güzel, meselesi yok. Ama işte malum dışarıdan üfleyip burada bazılarını oynatıyorlar. Hem milleti zarar ediyorlar hem de gerçekten kendilerine yazık ediyorlar. Sonları hüsrandır, bunu hiç şüphe etmiyorum. Ama vakit kaybediyorlar, yazık oluyor memlekete. Yoksa geniş halk kitlesi bu işin içinde değildir. Ama asıl zor durumda onlar. İki arada.
İki arada bir derede diyorsunuz.
Evet.
Oralarla ilgili hatıralarınızı kaleme aldınız mı? Siz bir fikir insanısınız.
Tabii Doğu ile ilgili benim yazılarım çoğu, hatta Doğu Gerçeği diye kitabım var benim.
Neler yazdınız bunu? Kaç kitabınız var hocam şu an? Var.
Doğu Gerçeği ile ilgili bazı Doğu ile ilgili yazdığım makalelerimi kitaplaştırdım. Zaten piyasada kalmadı. Halen de aynı konuda devam ediyorum. Şu anda
Ben geleceğim o konuya. Siz hakikaten özel bir çalışmanız var.
evet
O günler, o işte Van'dı, Erzurum'du. Türkiye'nin şartları nasıldı? Zannediyorum 80'li yıllarda ihtilali nerede yaşadınız?
yaşadık tabii. Yaşadık. Erzurum'da.
Erzurum'da yaşadınız.
Erzurum'da bizzat yaşadık.
Sonra
Hakikaten o kötü günlerdi. O bir Türkiye oradan bir şeyden döndü artık.
bu terörün de başlangıcı olabilir miydi o ihtilal veya?
O günkü daha başka türlüydü.
Evet hocam.
O zaman Rusya dipdiri ayaktaydı.
Ve dünyayı ıslah etme gayreti içindeydi. İşte bütün Balkanlar eline geçirmişti, nüfuz altına girmişti. Türkiye henüz o çapta değildi ama Türkiye'de çok büyük faaliyet yapıyorlardı. Bilhassa kültürel faaliyet yapıyorlardı. Sol adı altında fikirde, şiirde, tiyatroda, sinemada çok büyük faaliyet halindeydiler. Gazeteleri vardı, dergileri vardı, yazarları vardı ve halkımızdan da, gençlerimizden de iyi niyetle ve samimi olarak şuursuzca o tarafa meyledenler vardı ki bu zamanla silahlı çatışmaya kadar dönüştü. O zaman hatta bu Rusya biliyorsunuz bu yıkıldıktan sonra o despot rejim kendileri bizzat bunu yazdılar. Rusya Kafkaslardan girecekti Türkiye'ye, Bulgaristan'da Balkanlardan. Çünkü çok kaos halindeydik, kardeş kavgası içindeydik. Öğretmenler parçalandı, polis ikiye ayrıldı, hatta ordu ayrılmak üzereydi. Tam bu ortamda hakikaten girmeleri de mümkündü ama Allah Bulgarlara bir korku verdi. Cesaret edemediler ve vazgeçtiler. Böylece o istenen, arzu edilen Türkiye'yi bizzat girmek, parçalamak politikası da böylece neticesiz kalmış oldu. Türkiye'nin bir şansı oldu o Bulgaristan'ın. Allah onların kalbine bir korku verdi. Belli ki cesaret edemediler. Böylece büyük bir tehlikeden, iç kaosun dışında bir dış müdahaleyle karşılaşmak gibi çok büyük bir tehlikenin kıyısından Türkiye dönmüş oldu. O günler 12 Eylül'den sonra tabii biraz nefes aldı millet. O zamanlar yaşayan yaşlılar bilir. Sokaklar bölünmüştü, mahalleler bölünmüştü. Şehirden şehre geçilmiyor. Mesela ben Erzurum'daydım. Erzurumlar Kars'a geçemiyordu. Kars otobüsleri Erzurum'dan aşağıya geçemiyordu. Karşılamıyordu. Böyle hayati tehlikeler baş gösteriyordu hakikaten. Onun için Allah o günleri bir daha göstermesin. Tam bir kaos içindeydik. Hatta İstanbul mahallelerinde bile bölünmüştü, ayrılmıştı. Herkes böyle rastgele bir mahalle içine giremiyordu. Gezip tozamıyordu. Talebeler de bu zaten sirayet etti. Hocalara sirayet etti. Yani fakülteler ayrıldı. O bakımdan o günler büyük bir ibret almak lazım. O günlere bir daha dönmemenin şartlarını yerine getirmek gerekir diye düşünüyorum.
Efendim siz hakikaten bir ilim irfan erbabısınız, kalem erbabısınız.
Estağfurullah.
O çok hoşuma gidiyor. Çok sayıda makaleniz var efendim.
Evet.
O makaleler Gebze Gazetesi aracılığıyla da yayınlanıyor. www.gebzegazetesi.com Muhsin Bozkurt yazdığınızda yüzlerce yazı çıkıyor.
Var, evet.
Ayrıca Google'da Muhsin Bozkurt diye Google'a girip yazdığınızda yüzlerce konularla ilgili yazı çıkıyor.
Evet.
Biz çok teşekkür ediyoruz ama bir son mesaj almak isteriz.
Ben teşekkür ederim.
Neler söylersiniz gençlere ve kamuoyuna efendim?
Üç şeyi iyi bilmelerini isterim. Üç şeyin bilgisizliği gençlerimizi yanlış yerlere sevk edebilir. Bir, tarihini iyi bilecek, dinini iyi anlayacak, dilini iyi idrak edecek. Kimisini tarihten kandırıyorlar gençlerimizi. Kimisini dilden, ayrıcalığından hareketle uzaklaşmak istiyorlar. Bir de ne hazindir ki en acısı da dini yanlış anlamak. Din çok önemli. Yanlış anlaşıldığı takdirde çok tepki yapar. Hatta bu hususta bir büyük zatın bir sözü var. Dinde hassas, muhakeme-i akliyede noksan kişilerin dine verdiği zararı akıl düşman veremez. Din yanlış anlaşılmaya gelmeyen çok önemli, çok hassas. Anlaşıldığı takdirde muhteşem, insanı kanatlandıran ama yanlış anlaşıldığı takdirde de Müslümanları hak ile yeksan eder. İşte bugünkü İslam'ın perişan halde bu yüzden. İslam'dan değil, İslam'ın yanlış anlaşılmasından, yanlış tatbik edilmesinden. Buna çok dikkat etmek lazım. Anlamak apayrı bir şey. Bilmek kolay. Ama anlamak çok zordur.
Anlamak, şuur sahibi olmak, idrak sahibi olmak değil.
Evet. İdrak sahibi olmak çok lazım.
Hocam ne kadar güzel söylediniz. Din, dil, tarih şuuru.
Evet.
Diyelim mi efendim?
Diyelim.
Din, dil ve tarih şuuru.
Tarih. Evet.
Evet, bugünkü sıkıntımız din, dil ve tarih şuuruna maalesef eremememiz. Ve şunu söyleyelim birlikte değil mi hocam? Din, dil, tarih bilincine sahip olmak, her şeye sahip olmaktır.
Evet. Çok önemli. Evet. Bir de çok önemli. Hakikaten.
Biz Muhsin Hocama çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten tarihe not düştük. Zamana noterlik yaptık hocamla. Hocamın eline sağlık, gönlüne sağlık. Mevlam sağlık sıhhatini devam ettirsin.
Teşekkür ederim.
O bütün çabası kubbede hoş bir seda bırakmak ve şu cümlelerle yayınımızı noktalıyoruz.
Evet.
Din, dil, tarih bilincine sahip olmak, her şeye sahip olmak.